Arms'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir Standoff iki Türkçe rekabetçi videosuna daha hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum. Bugün mutluluktan kafayı yiyorum çünkü neden? Yeni cihaz, beş bin aboneden sonra ilk rekabetçi. Bak bak şu grafiklerin güzelliğine bak. Artık ee, Standoff iki Minecraft modunda oynamıyoruz agalar. Ve öyle yani, hem mutluyum hem enerjiyim hem aim'im kötü. Gerçi aim'im kötü olmasına pek şaşırmazsınız, her zamanki ben de. Oy oy, gene gergin arkadaşlar. Gene gergin arkadaşlar gelmiş. Gençler, beş bin abone için şahsen teşekkür etmek istiyorum. beş bin abone olduk. Bunun için çok emek verdim. Gün ve gün emek verdim. Özel hayatımdan, kişisel hayatımdan zaman ayırdım. Gerçekten benim için zor oldu. Biliyorum ben bu işi hani para kazanmak için yapıyorum artık. Ee, artık hani sadece hobi olarak yapmıyorum daha doğrusu. O yüzden e, yani keyfimden yapmadım, farkındayım ama yine de emek verdim. O yüzden hem size desteğiniz için minnettarım hem de çok mutluyum. Başardığım için hedefimi. Partnerlik için de başvurdum. Bu ayın sonuna, yani Ağustos ayının sonunda haber gelmesini bekliyorum. Ee, onun dışında size söylemem gereken haber. Evet, bugün yanımda katıl üyelerinden Ümeyir ve Red Mori var. Evet, karşı iki kişi ayrıldı, sorun değil. Tekrar başa tutarız. Onun dışında beyler, heh, eskiden diyorduk ki partnerlik için abone olun. Şimdi diyoruz ki kanalı beğenirseniz, içeriklerim hoşunuza giderse abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer beni daha çok insanın seyretmesini, keşfetmesini istiyorsanız beğenip yorum atabilirsiniz. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ederim. Evet, çok enerjik, çok mutlu bir giriş yaptık. Maç başlamadı. Yeni maçın başlangıcında dönüyoruz arkadaşlar. Evet, maç başlıyor beyler. Ee, hızla oynayacağım. B'ye gidiyoruz. Dur, işaretleyemedim agalara. Heyecanlıyım çünkü yeni e, cihazımla ilk rekabetçi maçım. Yalan söylemeyeceğim. Daha önce oynadım. Anam bak, görüyor musun? Bak nazar. Nazar bunlar olur. Bunlar olur. Bunlar da olur. Bak bunlar hep olur. Bak bunlar hep olur. Çünkü bu, bu ARMLESS videosu. Cihaz önemsiz, tamam mı? Bunlar hep olabilir. Biraz heyecan yaptık. Bu arada e, eminim biraz sesi kısayım çünkü bana yorumlarda sık sık şey dediniz. Abi oyunun sesi çok az. Biz oyunun sesinin daha fazla olmasını istiyoruz senin sesindense. beş bin abone özel gol çekilişi olacak mı? Herkes bunu sordu. Alayınız bunu sordu. Tabii ki olacak. dört kişiye beş yüz gold vereceğiz ama bunu parça parça vereceğiz. Birinci gol çekilişi katıl üyelerine özel olacak. beş yüz gold. Buna katılmak için tek yapmanız gereken hemen abone ol düğmesinin yanındaki katıl düğmesine basmak. Ve oradan Ve oradan maddi durumunuza göre en uygun olan katıl üyeliğini almak. Daha sonra üyeliği aldıktan sonra videoların açıklamasından Discord'a gelmelisiniz. F P S drop niye yediğimden hiçbir farkım yok. Hiç, hiçbir farkım yok. Bak o kadar sinirlenmişim ki ne diyeceğimi bilmiyorum. Aga bak on üç T Pro aldım. Büyük ihtimal başlığa da yazmışımdır. Şu an piyasanın en güçlü Android işlemcilerinden birine sahip ama hala donuyor. Hala F P S drop yiyor. Sonra biz oyunun yapımcılarına bu oyunun berbat bir yazılımı var deyince oyunu eleştirdiğimiz için biz suçlu oluyoruz. Ve oyuna hiçbir de- değişiklik gelmiyor. Bunu düzeltmek için hiçbir şey yapmıyorlar. Güncellemeler üç ayda bir yayınlanıyor. Sonra sen niye bu kadar agresifsin diye e, yetkililer bana fırça atıyorlar. Şimdi ben mi haklıyım, yetkililer mi haklı? Hani sırf rahat video çekebilmek için son model bir telefon aldım. Borç ile bu arada. YouTube kazancıma değil. Ee, on bin T L borç çektim. beş bin T L birikmiş param vardı. beş bin T L de kendi ailemden aldım. Neyse sakinim. Sakinim. Bak F P S var ya, yüz yirmi sabit olması lazım. Şu cihazda. Ne diyorduk? beş yüz gol çekilişine katılmak için abone ol tuşunun yanından katıl üyeliği almalısınız. Bak misal abi ben... Of of. Ufak bir ayarlama yaptık. Daha iyi olacaktır eminim. Çok sakinim. Hiçbir sorun yok. Ümeyr'le zaten Red Money bizi taşıyor. Ümeyr'in arkasından geldi. Duydu Ümeyr. Döndü. Wow. Safe oynuyor. Mantık olan da o. Ama Ümeyr ona bırakmayacak gibi hissediyorum. Ümeyr sen neler yapıyorsun Ümeyr? Neyse devam edelim. Beyler bir sonraki gol çekilişi için Instagram'ın açılmasını bekleyeceğiz. Bildiğiniz üzere ülkemizde aynı Orta Doğu ülkeleri gibi politikacılar keyfine göre sosyal medyayı sınırlandırdığı için eee, gol çekilişlerini yapamıyoruz.
Instagram açılır açılmaz. Biliyorum orada biri var da işte dönemiyorum çünkü F P S'im düşüp duruyor. Niye olduğunu da bilmiyorum. Tamam, performans modunu açtım. Bakayım işe yarayacak mı? Yok, hiçbir işe yaramıyor çünkü sorun ne telefonda ne başka bir şeyde, sadece oyunda. Kayıt aldınız mı oyun böyle saçmalıyor. Her neyse, sorun yok. Sorun yok. Ne diyorduk? Evet, diğer gold çekilişleri için de Instagram'ın açmasını bekleyeceğiz mecburen. Merak etmeyin, ben bir sonraki videolarda size haber veririm. Evet. Karşıma adam çıkınca F P S'im düşüyor. Moralim çok bozuldu abi şu an ya. Yani Full H D video kaydı alınca oyunun F P S'in düşmesi kadar saçma bir olay yok ya. Bu sadece Android'de oluyor. O yüzden üzülüyorum yani. Anti Ümeyr. O ölmedi lan. Net ölür dedim. Adam evde bu arada. Ümeyr aldı bu arada. Rakip yürümeyi bilmiyor daha. Ulan Ümeyr ne oynuyorsun be agam? Adam on dörde üç oynuyor amını. Bir bize bakın, bir de ikiye beş oynuyoruz. Rezalet. Neyse hadi biraz A P oynayalım da moralimiz yerine gelsin. Evet haklısınız, benim hatam. Görmüyorum aga seni. Görsem vuracağım da.
Kafasının ucu gözüküyor, oynayamıyorum. Evet, ARMLESS'la Saçmalıklar serisinin bir tanesine daha hoş geldiniz. Evet abi, F P S çok güzel. Bu oyun mükemmel bir oyun. Standoff iki dünyanın en güzel oyunu ve ben suçluyum. Ben suçluyum, evet. Alabileceğim en iyi Android telefonu alabi-, alıyorum ve hiçbir işe yaramıyor. Ve bu, bu sorun bu arada sadece bu oyunda var. P U B G Mobile'de yüz yirmi F P S destekliyor. Hiç dalgalanmadan. Neyse. N T dediğimiz türden. Şu rezalettir bu arada ya. Hani büyük bir hevesle yeni telefon aldığımın duyurusunu falan yapıyorum. O da buradaydı bu arada. Değilmiş. Aga moralini insanın bozuyor yani. Benim yerimde hanginiz olsa böyle olurdunuz. Kalkıp iOS bir cihaz alamazsınız yani beyler. En ucuz, en dandik iPad'ler otuz bin liradan başlıyor. Kalkıp ben yüz yirmi F P S telefon almak varken de iPad'e altmış F P S'e vermem yani o kadar parayı. Misal yani headshot attım. Body saydı. Direkt kafasına çıktım. Arkasında. Evet orada. Ölecek zaten ya boşuna.
Ne yapıyorsun oğlum? Beyler az önce dünyanın en saçma fight'ı döndü. Tamam aga. Bakın. Bu videoyu oyundaki destek bölümünden, oyundaki destek bölümünden mutlaka mutlaka paylaşın ve deyin ki oyunda F P S sorunu var. Gönderin F P S destek bölümüne. Bakın en düşük ayarlarda hemen şu an. Bu oyunda çok ciddi bir stabilizasyon sorunu var. Of of. Evet sayın ARMLESS izleyicileri. Kayıt programını değiştirdim. Aynı bokun laciverti. A gideceklerini düşünüyorum. Ama B geldiler. Yo, doğru düşünmüşüm. Ekranım dönmüyor bu arada. Ekranı aşağı indiriyorum, dönmüyor F P S'ten dolayı. Bilmiyorum niye böyle oluyor. İlk defa bu sorunu yaşıyorum. Diğer hiçbir oyunda ben böyle bir sorun yaşamadım. Şimdi devam ediyoruz. F P S için yapacak hiçbir şey yok. Böyle böyle oynayacağız. Yani her round farklı bir şey deneyeceğim. Ta ki düzelene kadar. Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlarım.
Evet, arka planda hiçbir şey açık değil. Mermi gitmiyor. Helal lan siz. Oğlum taşıyor lan adam. Oğlum Redmore üç vurmuş. Tek roundda toplam on iki vurmuş. Ümir yirmi. Adamlar taşıyor lan beni. Yemin ediyorum var ya şu... Bak F P S'i ben doksana alıyorum. Kendi kendine yüz yirmiye çıkıyor. Mecbur böyle pusa pusa oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bu benim rezaletim değil. Bu oyunun rezaleti yani. F P S iyi olsa ben oynuyorum yani. Görmüyorum hiçbir şey. O kadar korktum ki eve bakmak yerine bahçeyi tarıyorum. Ulan şu F P S'te şöyle oynuyorum ya. Benim F P S'im düzgün olsa rahat rahat video bile çekemiyoruz yani. Her şey eziyet, her şey sorun, her şey zulüm. Bir videoda üç farklı ekran kaydedici kullandım. Bir videoda sekiz dokuz ayar değiştirdim. Ölecek bu arada adam nokta. Aa, sağda azmış, tamam iyi, en azından oradan buradan.
Allah bu F P S'le A W P alıp satmayacağım maçı. Zaten kazandık. Ben bu videoyu atacağım bu arada. F P S'im normal olsaydı bu, bu video dokuz sekizlik bir video değil yani. Direkt, direkt ona üç falandı. Gençler, eee, tek kelime etmeyeceğim. Siz kendiniz gayet güzel şahit oldunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video kayıt ayarlarını falan indireceğim. Biraz uğraşacağım. Belki işe yarar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Artı dokuz. Rakip Silver'mış. Çok güzel. Doğru ya, tek kişi bendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.